Merhaba arkadaşlar, benim adım Berat. Yanımda en yakın arkadaşım Berk var. Nasılsın Berk?
İyiyim. Bu sefer de böyle başlangıç yapak dedik.
Arkadaşlar Berk size anlatsın bu oyunun nasıl olduğunu.
Arkadaşlar şimdi 15 tane anahtar var. Bunların hepsini bulduktan sonra canavardan kaçıyorsunuz. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, ama zor. Canavarın yüzünü göremiyoruz tam. Ekran
Ben tam görüyorum ki.
Ekran şey oluyor.
Kanka. Evet.
Ekran böyle kapanıyor arkadaşlar, siyahlaşıyor. Canavar yaklaştığında.
Ama aydınlatmayı 100 yaparsan çok güzel görüyorsun.
Evet ama ben yüz yapmak istemiyorum. Görmek istemiyorum o canavarı. Kanka ben alamadım, beni bekle.
Ben aldım.
Beni bekle.
Kanka bak şöyle alıyorsun bak. Heh. Burada burada burada. Şarkısı geliyor.
Şeye girdim.
Yok. Ha tamam gitti. Gitti.
Arkadaşlar Ben arada bir kayıtta
Allah Allah Allah. Önümüzdeymiş.
Arkadaşlar ben arada bir kayıtta mıyım diye bakacağım.
Gel.
Sizin için inşallah sıkıntı yoktur.
Önümüzde. Vente saklan.
Brrr.
Kanka kayıta bakıyor musun?
Evet. Bir bunu tak tak.
Allah önümüzde önümüzde ok gösteriyor.
Berk geliyor.
Saklan saklan, burada göremiyor.
Güvenli bölgeye gidelim. Orada şey var işte. Bunu atacağımız yer.
Zaten güvenli bölgeye geldik. Orada.
Baba saat 12.30.
Ben attım.
Kaç kaç kaç. Gel Berk.
Yok. Burada yok. Gelin.
En güvenli bölgeye gel.
Geliyor musun? Gel. Ha.
Heh.
Gelsene kanka, burada değil.
Burada.
Şarkısı var da ama yakınımızda değil. Şuraymış.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu 2 kere bitirdim. Yani ezberlemem sizin için sıkıntı değildir umarım. Allah dibimizde. Kahverengi anahtar başlangıçta da.
Kayıtta bakayım kanka, bir dursana. Tamam, devam devam.
Şurada. Aç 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 aç. Aç.
Beni kovalıyor.
Oğlum açsana aç. Bekle.
Görür mü ya bizi burada?
Yok görmüyor.
İyi. Hadi gidelim. Oy son anda kaçtım arkadaşlar.
Pembe Pembe buradalar.
Kanka bir bakayım dur da. Allah geliyor bas. Ay!
Allah!
Oğlum.
Dibimizdeymiş. Beni takip ediyor.
Hey. Hayır. O beni de öldürdü.
Öldüm.
Beni de öldürdü.
Oğlum ama zormuş. Değil mi? Hani sen ölmüştün? Ha ölmüş. Tamam gel.
Ya bitirek şunu Berk ya.
Tekrar. Deneme 5169 başla.
Arkadaşlar biz bu oyunu biraz zor bitiririz, onu söyleyeyim.
Ben bu oyunu 2 kere bitirdim merak etme.
Arkadaşlar sonra şey oluyor. Canavarın adı neydi?
Valli.
Arkadaşlar Valli bize dönüp osuruyor.
Oğlum ya. Şaka yapıyor.
Harbiden arkadaşlar <laughs> bize osuruyor. Dönüp bize osuruyor arkadaşlar. Ben gideyim.
Haydi speedrun. Speedrun.
Aha.
Önümüzde. Çok yaşa.
Hep beraber. Ben gidiyorum.
Ha. Burada değil. Burada. Burada.
Ben gittim.
Burada oğlum.
Burada mı?
Buradaydı.
Nerede?
Geri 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 gel. Geri gel.
Lan yeri.
Ha. Şuradaydı. <laughs> Bana para ver. Bana para ver. <laughs>
Güvenli bölgeye gidelim.
Kanka. Kanka. Allah önümüz. <laughs> Gel gel gel.
Öldüm.
Öldün mü?
Evet, hani orada değildi.
Kanka ama ben de mi öleyim?
Evet tabii ben bu oyunu bilmiyorum.
Öldüm.
Bu oyunu bitireceğiz. Tamam mı?
<laughs>
Deneme 5132 başla. Deneme 5132 başla.
Of. Of, görmüyor.
Mor çok sıkıntı değil mi?
Hmm.
Önümüzde. Oo, oğlum. Gel. Gel güvenli bölge. Gitti gitti. Burada değildi. Burada değildi.
Geliyor arkamızdan.
Gel hemen koş.
Ay!
Allah önümüzde. Oğlum bir Allah önümüzde.
Yani uyar oluyor, git. Uyar oldu, uyar geliyor. Güvenli bölge.
Allah beni takip ediyor şimdi de.
Beni kovalıyor uyar oldu uyar.
Güvenli bölgedeyim. Soldan gidelim.
Bekle beni. Oh.
Kanka mor anahtar solda. Aklında tut.
Kayıt. Tamam hadi bas. Aha. Yine başladık. At kaç. İyi.
Direkt maviye. Allah önümüzde. Kanka.
Huh.
Önümüzde.
Bana. <laughs> Benim değişi gördüm bana. Bana.
Hadi.
<laughs> Bana.
Bana. Kanka işte beni bekle.
Anne. Ben bir. Önümüzde.
Bana.
Bana.
<laughs> Ölüyorduk. Bana. Lan gelme.
Kovalıyor. Beni kovalıyor. Ölüyordum. Ölüyordum.
Bu sefer de bu yer beni kovalıyor.
8'e geçtim de.
Beni kovalıyor. Yardım. Yardım. Aa, öldüm.
Şu anda beni kovalıyor. Öldüm.
Üf,
Ya bu oyunu nerede bitireceğiz ya?
çok zor.
Değil mi? Tam tersi de kolaydı ama videoda olduğumuz için çok strese ay stres ay neydi, strese giriyor.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.